Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün özel bir Star Wars bülteniyle sizlerle birlikteyim. Yani bülten demek zor aslında. Bir dedikodular silsilesini birlikte değerlendireceğiz. Sevgili Ercan sağ olsun. Daha önce aslında sizler için Palpatine e, dosyasını hazırlamıştı. Ancak hesaplarıma göre on beşer dakikalık onar bölüm yapsak bile <laughs> yetmeyeceği için onu bir daraltmaya çalışıyorum ben. E, kendisinin benimle paylaştığı bu dedikodularla ilgili biraz konuşalım istedim dilerseniz. E, tespihi de hazırladım çünkü bazıları yani yenilir yutulur cinsten değil. O nedenle şöyle bir göz atalım. Bunlar resmi haberler değil, çeşitli sızıntılar, fan toplantılarında dile getirilen, ben ondan duydum, bu da bu da bunu söylemiş, içeriden bir haber aldım bak böyle falan gibi haberlerin bir derlemesi gibi düşünebilirsiniz Star Wars dünyası hakkında ama yani bunların onda biri bile doğru olsa bazıları gerçekten çok sıkıntılı. Öncelikle e, bu bir Palpatine projesinden söz ediliyor bu underground mekanlarda ve bunların da bunun içinde Lucas'ın da işin içinde olduğu ve Jon Favreau'nun de projenin başında olacağına dair dedikodular geliyor. Genç Palpatine'i Bill Skarsgård'ın oynaması planlanıyormuş. Ee, biraz bana böyle fantezi gibi geliyor bu haberler ama yine de paylaşayım. Ee, Darth Plagueis'i de Michael Shannon'ın e, oynaması planlanıyor ama sadece motion capture alınarak oynayacakmış, canlandıracakmış. E, oyuncuların yani castingi yapan özellikle George Lucas olduğu söyleniyor. E, Palpatine e, ileriki dönemde yeniden gündem olabilir. E, Favreau, Filoni ve Lucas eski kafada, bizim sevdiğimiz türden bir kafadalar zaten Lucas e, evrenin yaratıcısı ve e, Lucasfilm'deki yeni nesil reformist denilen tiplerle çok fazla e, araları iyi değil diye söyleniyor. E, reytinglerle de biraz sorun yaşıyormuş Disney. Andor kurtarmayacak gibi gözüküyor. Rating, yani beklenen reytingleri Andor karşılamadı. Ha, bizim için, ben benim için çok özel, çok güzel bir çalışma, çok güzel bir proje ama e, yeterince e, ilgi görmüyor Star Wars hayranlarından. E, Kennedy artık birazcık salmış durumda. Kendi film şirketini kuracağına dair söylentiler geliyor. Kennedy derken tabii ki Kathleen Kennedy bizim baş belası. Starlight Production olması bekleniyormuş hatta şirketin isminin adı. Ee, göreceğiz bakalım o tarafta neler gelişecek. Ee, Acolyte dizi projesi vardı hatırlayacaksınız. iki bin yirmi dört ortasına ertelenmesinden Disney yönetimi hiç memnun değilmiş. Ee, bu konuda ilginç sızıntılar da var. Aslında e, Jon Favreau e, ve Filoni e, dokuz bölüm olacak dizinin son dört bölümünün e, bölümünü üstlerine devralmışlar. Yeniden düzenlenmişler ve hani senaryoda nelerin olup olmayacağına dair karar ve tavsiyede bulunmuşlar yapımcılara. Favreau e, terfi alıp artık Mandalorian'ın da devam durumu gerçekleşince e, tekrar Acolyte projesinden vazgeçmiş. E, Favreau'nun projelerin yüzde yetmişinde e, söz sahibi olması bekleniyor diye söylentiler var. E, Acolyte'la ilgili sorunlar var. Kathleen Kennedy tarafında özellikle o kendi hikayesini, kendi aklındaki Star Wars'u e, anlatmak istediği için e, George Lucas'ın Star Wars'unun dışında bir hikaye anlatmayı sevdiği için deniyor. E, sürekli e, projeler arasında böyle gitgeller oluyor e, ve bazı şeyler, e, sahneler, yapılmış işlerdeki, yapılmış, çekilmiş projelerdeki bazı sahneler, e, bölümler çöpe atılıp baştan çekiliyor ki Rise of Skywalker'da da e, birçok aksiyon sahnesinin, özellikle içinde ışın kılıcı düellosu barındıran aksiyon sahnelerinin de e, sonradan vazgeçilip çöpe atıldığı ve bu konuda oyuncuların da şikayetlerde bulunduğu söylentileri geliyor. Rey ile ilgili de değişik bir konu işlenmesi düşünüyor. Bu zaman zaman dile getiriyorum pazar sohbetlerinde de. E, Rey Skywalker'ın hani bir dizi vesaire, e, Kylo Ren falan olayları olabilir diye. Onunla ilgili de dedikodular var. Rey'in e, Rey Kira Solana Kenobi diye e, bir e, Palpatine'in duyarsız bir klonuyla Force Sensitive olan Kenobi'nin erkek kardeşinin kızından doğan bir hikayeyi anlatacağını, anlatacağına dair bir takım proje söylentileri var. Orada kalemi bırakıyorum, tesbih alıyorum. Ulan şurayı bir, bir anladım. Rey Kirana Solana Kenobi. Yani hani çorbayı yemeği bitirdik. En son dibine kadar ekmekle dibini sıyırıyoruz abi. Hani Rey öyle büyük bir efsane ki hani dibini sıyıralım, oradan da ekmek. Ya kardeşim bizim unutmak istediğimiz şeyler bu Rey'ler, Skywalker'lar, bilmem neler. Yani açın izleyin son filmin yorumlarını. Bir saat konuştuk. Göme göme gömmeye doyamadık yani. Yani Star Wars'u bitirme noktasına getiren bir olaylar zinciri hala Rey Kirana Selo duyarsız klonundan Force Sensitive olan Kenobi'nin kardeşinin kızından, yani kızıyım.
Bunu geçiyorum. Yani öyle bir proje olmay olmayacağını biraz bu hani dedikodu hani bire bin katarak anlatır, hani bir başkasına geçerken daha da katılır ya, herhalde öyle bir şeydir yani. Böyle bir şey olacağını hiç sanmıyorum. Ee, dördüncü sezonda, Mandalorian'ın dördüncü sezonunda da Grogu, Grogu e, e, çok büyük bir sürpriz yumurtaya imza atacakmış. Bu da şıkırdıyor mu böyle mikrofona? Ondan sonra Skywalker Saga'yı değiştirecek nitelikte. E, hatta George Lucas'ın da potansiyel olarak İmparatorun Dönüşü'ndeki Luke ve Vader karşılaşması I Am Your Father hikayesinden daha iyi olabilecek bir twistle döneceği söyleniyor ki e, bunu daha önce de duymuştum. Yani orada bir, bir acayip bir şey olacak diye. Bu, bu dedikodu doğru olabilir yani. Bu arada George Lucas Disney'e aslında dönmüş gibi duruyor. Zaten görüyoruz kamera arkası görüntülerden. Genellikle Jon Favreau ve Dave Filoni'nin içinde olduğu projelerde genellikle o setlerden çıkmıyor. Hep oralarda takılıyor. Hatta Kathleen Kennedy ile konuşuyorlar, ediyorlar bilmem ne falan filan. O nedenle hani oralarda takılıyor. Artık iyice hani yani fiziksel olarak da Disney'e döndü gibi bir durum var. Ee, Legends karakterlerin geri dönmesi durumları var. Mandalorian, Ahsoka, Boba Fett'i özüne döndürmeye çalışıyorlar. Bu arada daha da acayibi, dünyalar arası dünya vasıtasıyla Last Jedi senaryosunu e, tamamen silmeyi düşündüklerine dair söylentiler geliyor. Tapınak geliyor. Tapınak yangınının da e, yeniden dizayn, yani yeni dizayn değil de Mara Jade Skywalker'ın orada öldüğü, Mara Jade biliyorsunuz Luke'un eşiydi. E, ama biz bunu yani filmlerde e, görmedik. İşte onun da hani o tapınak yangınında ölerek yani işte kanon, yani kanon işte abi. Kanon. Ya elinde oturmuş süper bir Legends tabanı varken işte kanona çevirirken Mara Jade de işte öldü abi. Tapınak yangınında falan geliyor iş. Mara Jade kendi filmleri, kendi dizileri olacak acayip bir Star Wars karakteri. Yok abi. Daha da daha gel gel. Gel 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 gel. Ben Solo Rey'e can veriyordu ya Exegol'de. O can verdiğinde Rey bundan hamile kalıyor. Ee, Solo uçurumdan düşüyor. İşte dünyalar arasına düşüp oradan Exegol'e geri dönüyor. Rey'e yardım için yeniden hayata dönüyor. Bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler. on, on bir, on ikinci filmlerin bu taban üzerine oturması planlanıyor anladığım kadarıyla. Bu planlamaların ve prodüksiyon çalışmalarının iki bin yirmi altıdan önce çalışması e, ol-, beklenmiyor. Yani iki bin yirmi altıdan sonrası için planlanan çalışmalar olduğu dedikoduları var. Bak sürekli altını çiziyorum dedikodu. Ben bunların birçoğunun olabileceğine ihtimal vermiyorum. O zamana kadar Kathleen Kennedy gazlar gider.
Jon Favreau, Dave Filoni, hatta Andor'dan gör, Andor'u gördükten sonra Tony Gilroy üçlüsüyle saga belli bir yere doğru mantıklı bir şekilde hareket eder diye ümit ediyorum. Ben Solo can verdiğinde ondan ha, tam Kathleen'lik işler ha. Ben Solo bunu işte öyle öpüşürken buna can veriyor, düzeliyor bilmem ne. A, o arada hamile kalıyor falan. Ulan. Yani böyle konular var. Luke'un da e, bu sonraki üçlemede tekrar önemli bir yerde olacağı. Herif ölmedi mi abi? Adamı bambaşka bir karaktere çevirdiler. Onun da bu arada Mark Hamill da bir övüyor, bir gömüyor. O da o da yaşlandı gitti yani. Koko mu fazla kaçıyor nedir? <sighs> Ondan sonra bu arada bir de Mandalorian ve Boba Fett'le ilgili bir yüz gösterme ve kask savaşı varmış içten içe yaşanan. O da Mandalorian'da e, çok fazla hani maskeli kaskıyla gözüküyor karakter. Boba Fett ise neredeyse bütün sezonu tamamen kasksız geçti. Aslında çok eleştirilen bir konuydu. Diğer taraftan Favreau'nun çok sevdiği bir karakter olan Boba Fett'i Mandalorian'ı da ondan esinlenerek yarattığı için e, dizide bu şekilde kasksız olarak gösterip onun için bir dizi çekmek istediği fikri üzerinden ilerledi dizi. Pedro Pascal ise yüzünü daha çok göstermek istiyor. Kaskın arkasında e, oyunculuğunu gösteremediğine inanıyor ve e, ileride onunla ilgili Mandalorian e, Jedi yapma gibi bir fikirler dolaşıyormuş. Bir yandan da Obi-Wan çok kötü bir diziydi ancak sürekli her yerde Obi-Wan'ı övüp Kathleen Kennedy'ye arka çıkması da e, şeyin Pedro Pascal'ın da işte bu hani içeriden adamlarımı hani ayarlayayım daha üst düzeyden gelsin bu konular gibi bir duruma girmesine sebep oluyor. En azından kendisi öyle düşünüyor herhalde ama Pedro Pascal'ın da o, o karakterde bir oyuncu olacağını sanmıyorum. Ama her şey olur abi. Ya Kathleen Kennedy'nin olduğu yerde her şey olur. Yani komple de kadına gömmeyelim de ama tabii ki Lucasfilm'in başında olduğu için hesabı da ona keseceğiz yani. İşte yine e, Daisy Ridley ve Adam Driver'ın olacağı Kylo Ren ve Rey Skywalker temalı bir diziden söz ediliyor. Bir ihtimal var. Böyle bir şey. Ewan McGregor da hani o da işte ortalıkta hani çok promote etti tabii Obi-Wan'a. Yani kendisi zaten olağanüstü bir Obi-Wan, ona bir şey demiyoruz ama orada da işler karışmış. O Mustafar'daki uzun düello sahneleri varmış daha önce. Ancak bu sahneleri Kennedy'nin, Kathleen Kennedy'nin isteğiyle kesilmiş. Bu kadar fazla göstermeyelim ki neyi gösterdin zaten göstereceğini. Yani Mustafar'da bir düello var da kesip o benzinlik gibi yerde düello yaptırdıysan Sonunda bu Mustafar'daki kesilen e, düello sahnelerine Ewan McGregor ve e, Hayden Christensen oldukça üzülmüş e, ve hala fanlardan özür diliyorlarmış. Diliyorlar yani zaman zaman dile getiriyorlar. E, şunu belirtiyorlar, yani bu bir film projesiydi. Diziye, dizi olması için çok kısa sürede karar verildi ve planlama sorunları oldu diyorlar yaptıkları açıklamalarda ki doğru. Öte yandan bombayı da sona bırakıyorum. Tesbihi böyle fırlatmamak için şuraya bırakayım. Deborah Chow çekmişti biliyorsunuz Obi-Wan'ın bölümlerini. Prequel'lerin hiç izlemediğini ve konu hakkında bir fikri olmadığı ortaya çıkmış. Böyle söylentiler var. Ortalama bir sinema izleyicisinin bile en azından lan bu nedir diye izlediği Star Wars prequel'lerini hiç izlemediyse o da kendi bileceği iş ki ona iş veren de hata. Kadının bir suçu yok. Tabii Kathleen Kennedy bunu işte yenilikçi anlatım, yeni nesle, yeni nesille iletişim kurayım mantığıyla çıktığı yolda böyle tökezleyip işte patinaj çekmeye devam ediyor yani. Bu Obi-Wan, yani bu Deborah Chow'un prequel'leri izlememiş olması hikayesine hiç şaşırmadım. Çünkü daha önce de söylemiştim sizlere, yazar ekibinden birinin Anakin'le Darth Vader'ın aynı kişiler olmadığını iddia ederek e, senar, senaryonun içinde bazı işte yazımlarda bulunduğunu zaten pazar sohbetinde söylemiştim. Herif zannediyor ki Darth Vader'la Anakin farklı kişiler. Abi senin böyle bir writer's room diyoruz ya, işte yazarlar odası. Senaryolar orada yazıyor. Sen nasıl böyle birini barındırabilirsin? Ondan önce işte Rise of Skywalker'da şunda bunda da yazar ekiplerini görmüştük. Teenage tipler geçmişteki e, filmler ve Star Wars kültüründen çok fazla nasibini almamış tiplere işte bu yenilikçilik ve reformistlik adı altında yazdırılan senaryoların şeyini hop görüyoruz. Çöp. Dolayısıyla Kathleen Kennedy ve etrafındaki o limanına aldığı teknelerle birlikte gidişat bu yönde gibi gözüküyor. Dediğim gibi bunların tamamı dedikodu, hiçbiri doğrulanmış haberler değil. Söylentiler işte olur mu eder mi? Bazıları belki fikir aşamasındadır. Bazı bu fikirler de çoktan çöpe atılmış olabilir ama yani bu yönde gidiyorsa işler kötü. Onu söyleyeyim. Ki Acolyte'ın falan acayip böyle başka bir şey. High Republic döneminde geçecek. Korku gerilim temalı olması beklenen bir dizi falandı yani. Böyle sürünüyorsa o yanmışız biz. Dolayısıyla e, ilerleyen zamanlarda göstereceğiz. Benim ümidim artık yani Andor için belki erken mi diyorum ama hani gördüklerim ve öve öv yeterince de övmediğimi düşünüyorum ama e, Hani Tony Gilroy, Jon Favreau ve Dave Filoni üçlüsünün ipleri eline alıp George Lucas'ı da arkalarına alarak şu işlerin doğru şekilde ilerlemesini sağlamasını ben ümit ediyorum. Dediğim gibi bunlar yenilir yutulur türden dedikodular değil. Büyük ihtimalle birçoğu da doğru değildir. Daha fikir aşamasında yanmış olan işler de vardır. Ama eğer kafalar bu yönde gidiyorsa bu yenilikçi yok reformist işte bilmem ne falan diye e, yeni nesile anlatacak bir şey kalmayacak günün sonunda. Yani Pokemon tadında bir işte Teletubbies tadında bir çöpe dönüşecek Star Wars, ondan endişeleniyoruz. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Yani bunu pazar sohbetinde falan konuşayım dedik ama yani bu bayağı böyle hani böyle tesbih sallamalı bir şeye dönüşeceğini tahmin ettiğim için böyle ayrı bir video yapayım dedim sizlere. Umarım keyif almışsınızdır. Bir başka Star Wars videosunda görüşmek üzere. Güç sizinle olsun.